Finanskolik'ten herkese merhaba. Ben Bengisu Soylu. Piyasalarda son duruma hoş geldiniz. Evet değerli izleyenler, iki bin yirmi dörtte merak edilen Borsa İstanbul'un olası senaryolarıyla birlikte altın ve dövizin muhtemel seyrini konuşacağız. Çok değerli konuğumla birlikte bugün Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Nazilli İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Muhasebe Finansman Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yusuf Kaderli bizlerle birlikte olacak. Yusuf Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Sağ olun, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Bengisu Hanım.
Teşekkür ederiz. Evet Yusuf Bey, Borsa İstanbul'un genel performans değerlendirmesiyle başlayalım istiyorum. Endeks iki bin yirmi dört yılında nasıl bir seyir izleyebilir? Hissesel bazda mı seçimler yapmak gerekiyor? Daha mı seçici olacağımız bir döneme girdik? Nasıl değerlendirirsiniz ve hangi seviyeler kritik olabilir?
Evet, şimdi bunun için önce biraz iki bin yirmi üçten bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi üçte geride neler bıraktık, iki bin yirmi dörtte bizi ne bekliyor olabilir? iki bin yirmi dört senaryolarını daha iyi çizmek için iki bin yirmi üçten hareket edeceğiz. iki bin yirmi üç, e, biraz değişik bir yıldı. Ocak ayıyla Mayıs ayı arası yılın başından, e, beşinci ayın sonuna kadar, seçimlere kadar bir düzeltme dönemi vardı ve seçimlerden sonra da hep beraber, e, önemli bir ralli gördük. Fakat ralli üç dört ay gibi bir, e, sürede tamamlandı ve ondan sonra yeniden bir düzeltme dönemine girdik. Yani tabiri caizse, e, bir yıllık dönemin yaklaşık sekiz buçuk aylık kısmı düzeltme dönemiyle, e, geçti. O yüzden, e, teknik anlamda, e, iki bin yirmi dört için bu umut verici olabilir. Yani iki bin yirmi üç yılında, e, yılın önemli bir kısmının üçte ikilik, e, kısımdan daha fazlasının düzeltme dönemi içerisinde geçmesi iki bin yirmi dört yılı için, e, bir rally imkanı daha verebilir. Teknik seviyelerden bahsedeceğim ama teknik seviyelere geçmeden önce, e, neden böyle bir rally gelebilir, e, önümüzdeki aylarda? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Temel taraftan bahsetmek istiyorum. Şimdi endekste, e, ucuzluk, e, pahalılık göstergelerinden bir tanesi piyasa çarpanları dediğimiz dünyaca kabul edilen fiyat kazanç oranı, piyasa değeri bölü defter değeri gibi çarpanlar. Şimdi endeksin, e, yaklaşık olarak, e, işte bir kırk yıla yakındır bir tarihi geçmişi var ve tarihi ortalaması bu çarpanların on civarında. Bugün, e, bulunduğumuz yer itibariyle baktığımızda, e, endekse, e, fiyat kazanç oranının altı buçuk civarında olduğunu görüyoruz, e, BIST yüzde. BIST otuzda ise, e, fiyat kazanç oranının, e, hala, e, beşli seviyelerde ifade edildiğini, beş, beş, e, buçuk civarında ifade edildiğini görüyoruz. Yani BIST otuz beş buçuk fiyat kazanç oranı çarpanıyla BIST yüz altı buçuk piyasa, e, fiyat kazanç oranı çarpanıyla işlem görüyor. Şimdi ortalamalardan çok uzak ve aynı zamanda da ortalamaların altında olması sebebiyle endeksin biz bu çarpanlar açısından ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci kısım, e, aynı zamanda, e, işte faiz oranları, e, yüzde ellilere, e, dayandı. Ama, e, faiz oranlarının borsaya önemli bir alternatif olması üzerinde, e, konuşuluyor yüzde ellilere dayandığı için. Ben bu fikre tam olarak katılmıyorum. E, çünkü, e, daha önce de doksanlı yıllarda, e, faiz oranları yüzde yüz iken borsanın ortalama getirisi doksanlı yıllarda yüzde iki yüz, yüzde üç yüze dayanıyordu. Bunun da nedeni enflasyonun yüksek olmasıydı. Şimdi günümüze baktığımızda faiz oranı yüzde elli, enflasyon tarafı nereden bakarsanız yine iki bin yirmi dört yılı için her ne kadar hükümetin açıkladığı beklenti enflasyon yüzde otuzlarda olsa da hepimiz çok iyi biliyoruz ki yılın ilk altı ayı özellikle yüksek enflasyon dönemiyle devam edecek. Bu kapsamda bakıldığında yüzde kırk beş, yüzde elliden aşağı bir enflasyon beklenmiyor. Böyle bakıldığında da faiz aslında çok da, e, e, uçuk bir reel faiz bize önermiyor. O yüzden de ben, e, faiz tarafının da, e, borsa üzerinde sınırlı bir etkiye sahip olacağını düşünüyorum. Yani insanların, e, kafasının çok karışmayacağını, kafası karışan zaten yavaş yavaş borsayı terk etti. Kemikleşmiş bir, e, borsa yatırımcı grubu, e, yüzde elli bir faizle ve enflasyonun yüzde elli olduğu bir yerde borsadan kolay kolay ayrılmaz. Üçüncü kısım, e, dediğim gibi enflasyonun varlığı. Enflasyonun varlığı devam ettiği sürece bu, e, borsayı yukarı doğru beslemeye devam edecek. Şimdi, e, bir de tabii yabancı girişi olur mu olmaz mı? E, çünkü borsanın özellikle kritik seviyeleri yukarıya doğru geçmesi biraz da buna bağlı. Ben yerliler eliyle kritik seviyelerin çok da kolay geçilemeyeceğini düşünüyorum. O yüzden ralli ne zaman başlar? Böyle bir ralli olur mu olmaz mı? Bu soruların cevabının içerisinde yabancı girişlerin hızlanması yatıyor. O yüzden de yabancı girişleriyle beraber takip etmemiz lazım. Ama görünen o ki son dönemlerde eğer dikkat ettiyseniz, e, yabancı kurumların Türkiye için ra-, yazdığı raporlar çok olumlu. O yüzden burada bir yaban-, evet, e, burada bir yabancı teveccüh, yabancı teveccühü gelme olasılığı çok, e, kuvvetli önümüzdeki dönemlerde.
Evet. Buyurun.
Bu raporlardan, e, biraz bu da anlaşılıyor. O yüzden temel taraf aslında ilerisi için gelebilecek böyle bir rally'nin altyapısını bize hazırlıyor. Peki teknik tarafta nelere dikkat etmemiz lazım? Kritik seviyeler neler? Böyle bir rally'nin gelip gelmediğini, başlayıp başlamadığını nereden anlayacağız? Şimdi, e, söylediğim gibi Özellikle Ekim ayından itibaren borsada bir düzeltme dönemi içerisine girdik ve üç üç buçuk aydan beri yaklaşık olarak bu e, düzeltme bandının içerisinde e, bir ikincil trend olarak tabir edebileceğimiz bir alçalan trendin içerisinde düzeltmeye devam ediyoruz. Şimdi biz bu bandın içerisinde kaldığımız sürece e, endeksin yeni bir ivmeli harekete başlayacağını iddia edemiyoruz ne yazık ki. Bu banttan fiyatın kurtulması gerekiyor. Peki bu bant hangi aralıklarda? Bu bandın destek seviyesi, bu alçalan trendin destek seviyesi altı bin sekiz yüzlü rakamlardan geçerken direnç seviyesi yaklaşık yedi bin dokuz yüzlü rakamlardan geçiyor. Peki biz nereye yakınız? Biz e, yedi bin dokuz yüz e, seviyesine, yani direnç bölgesine yakınız, yakınız. O yüzden çok dikkat edilmesi gereken bir dönemden geçiyoruz. Yani endeks şu önümüzdeki bir hafta içerisinde yedi bin dokuz yüzü sürekli kırmayı deneyecektir. Direnç bölgesi olması sebebiyle. Buranın geçilip geçilmeyeceği bize e, bir rally'nin ya da yeni bir yükseliş hareketinin başlayacağı ile ilgili çok önemli bir işaret fişeği konumunda. O, o yüzden ilk dikkat edilmesi gereken direnç buralardan yedi bin dokuz yüz bölgesi. Peki yedi bin dokuz yüzün üstüne çıktığımız zaman bu iş biter mi? Yani artık alçalan trendten kurtulup düzeltme belgesi, bölgesinden kurtulup evet, düzeltme bölgesinden e, kurtulup yukarıya ivmeli bir hareket başlar mı?
Bir kalıcılık.
Yani bu sorunun cevabı sizin de dediğiniz gibi ancak ve ancak kalıcılıkla e, ölçebileceğimiz bir şey. Zaten teknik analizde filtre kuralı dediğimiz bir kural vardır. Önemli dirençlerin üzerinde bir, o dirençlerin üzerine hacimli geçmek gerekir. İki, o dirençlerin üzerinde en az üç gün kalmak gerekir. Yani bu iki olay birlikte olmadığı sürece o direncin gerçek anlamda kırıldığından söz etmek doğru olmaz. Orada bir ayı, boğa tuzağı meydana gelebilir. Boğa tuzağının meydana gelmesi durumunda da zaten yatırımcılar ciddi zararlar görebilirler. Bu tür böyle önemli direnç bölgeleri bu tür tuzaklara da açık yerlerdir aynı zamanda. O nedenle biz burada yedi bin dokuz yüzü izleyeceğiz. Fiyat yedi bin dokuz yüzü geçse dahi hacimli mi geçiyor, hacimsiz mi geçiyor? Bir, buna bakacağız. İki, yedi bin dokuz yüzün üzerinde üç gün kalıp kalamayacağına bakacağız. Olur da bir iki gün kalıp yeniden yedi bin dokuz yüzün altına gelirse o zaman bu boğa tuzağı olarak adlandırılır ve devamında aşağı yönlü bir sert hareket gelir. O yüzden yedi bin dokuz yüzü kritik bir bölge olarak görüyoruz. yedi bin dokuz yüz geçilirse de zaten psikolojik seviye olan önce sekiz bin yüz, devamında sekiz bin yüze doğru sert bir hareket görürüz. Gerçekten bu bölge kırılırsa. Ama bir rally'nin başlangıcını iddia etmek için kesinlikle tarihi, e, zirvemiz olan sekiz bin beş yüz ile sekiz bin altı yüz arasının geçilmesi gerekiyor. Yani yedi bin dokuz yüz kırılırsa artık o bölgelere gitmek kolaylaşır ama bir rally olması, ivmeli bir hareketin başlaması için mutlaka bir önceki tarihi zirvenin geçilmesi gerekiyor. Yukarı tarafta olması gereken bu. Peki Denedik, yedi bin dokuz yüzü geçemedik, kıramadık, başaramadık. Ee, bir geri dönüş söz konusu oldu. Bu geri dönüş sırasında nelere dikkat etmemiz lazım? Aşağıda hangi seviyeler bizim için kritik olacak? Eğer bakın böyle bir geri dönüş söz konusu olursa o takdirde biz eğer endekste yedi bin altı yüzün üzerinde bir kalıcılık görürsek yedi bin dokuz yüz kırılmadan her seferinde bu yedi bin dokuz yüzü kırmayı deneyeceğiz. Aşağı gelmeyiz.
Hmm.
Ama yedi bin altı yüzün altında kapanışlar gelmeye başlarsa bu takdirde bizi aşağıda önce yedi bin üç yüz sonra yedi bin iki yüz seviyesi bekliyor olacak. Yani hareketin başladığı yere geri dönme olasılığımız çok kuvvetlenir böyle bir durumda. O yüzden bizi koruyacak en önemli seviyelerden bir tanesi yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz aralığı. Aşağıda da bu bölgeye dikkat edeceğiz. Ee, bu bölgenin üzerinde kalıcılık olduğu sürece dediğim gibi dönüp dönüp bu alçalan trendi, bu düzeltme bölgesini geçmeye çalışacaktır. Ee, yedi bin beş yüz yedi bin altı yüzün altındaki kapanışlarda ise yatırımcı çok daha temkinli olmalı. Böyle bir durumda bu gidişat endeksi, e, çok kısa süreliğine de olsa yedi binin altına bile getirme riski taşıyor. Ama işler bozulursa şu anda görüntü o değil. Şu anda direnç bölgesine yakın yedi bin dokuz yüzü kırmaya çalışan bir yapıda devam edeceğiz. Benim kişisel görüşüm, e, Bengisu Hanım, ben bu yedi bin dokuz yüz bölgesinin, e, ya da, e, işte bu düzeltme kanalının, e, Ocak ayı içerisinde de hani, e, kırılamayacağını, e, düşünüyorum.
Hmm.
Dolayısıyla Ocak ayı içerisinde bence bu kanalın içerisinde bir süre daha kalmaya devam edeceğiz ama özellikle Şubat ayından itibaren, e, kanalın, e, kırılma olasılığının daha fazla, e, güçlenme ihtimali olduğunu söyleyebilirim.
Peki şimdi Yusuf Bey, Bank of America'nın Türk bankalarına ilişkin yaptığı rapor da oldukça önemliydi. Bankalara al tavsiyesi verdi ve oldukça olumlu bir rapordu bu. Şimdi bu raporun sonrasında da pazartesi günü bankacılık endeksiyle alıp yürüyen bir endeksi gördük. Pozitif bir seyir gördük. yüzde sekizlere yaklaşan bir kapanışı takip ettik. Şimdi bu pozitif ayrışmanın devamı gelebilir mi? Moody's kararını da bekliyoruz bir yandan. Bankacılık sektöründeki bu ayrışma devam edebilir mi? Öte yandan iki bin yirmi dört yılında hangi sektörlerin ve hangi hisselerin ön plana çıkmasını beklersiniz?
Şimdi ben tabii, e, daha önce yaptığım hem televizyon hem YouTube kanalı yayınlarında, e, endeks yukarı gidecekse, e, bunun başta bankacılık devamında holding, e, şi-, sektörü şirketlerle olacağını söylemiştim. Bankacılık üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Hakikaten güzel raporlar geliyor ama ben, e, işin başından beri, e, bankacılık, e, tarafının arkasındayım. Yani, e, işte borsada son, so-, e, nihayetinde nominal fiyatlarla fiyatlandığı için tüm şirketler, e, ve bu karlar her ne kadar, e, nominal karlar olsa da fiyatlar da nominal olduğu için ben bu karların e, bankacılık tarafına yarayacağını savunanlardandım. Şimdi burada e, bankacılık endeksine baktığımızda bankacılık endeksinin e, tarihi zirve bölgesinin üzerinde işlem hacmi kuvvetli bir biçimde e, durmaya e, çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla ben e, bankacılık tarafında bu e, pozitif ayrışmanın devam etme olasılığını kuvvetli görüyorum. Ki zaten eğer konuştuğumuz tarz bir ralli başlayacaksa, eğer e, bu e, alçalan trend dediğimiz düzeltme bölgesi yukarı kırılacaksa buna en çok yardım edecek olan bankacılık endeksi. Ama sizin de e, konunun başında söylediğiniz gibi bankacılık öncülüğünde gidiyoruz. E, holding yavaş yavaş buna destek vermeye başladı ki vermeli zaten aynı zamanda. Fakat yükselişin genele yayılması lazım. Bunu görmemiz lazım. İşte bunu görmek için de kesinlikle ve kesinlikle o düzeltme kanalından çıkmamız gerekiyor. Hani ben dediğim gibi belki Ocak ayında bu gerçekleşecekse de ocağın sonunu bulabilir ama ben e, şöyle görüntü itibariyle yedi bin dokuz yüz bölgesinin kalıcı olarak e, Ocak ayı içerisinde kırılma olasılığını pek görmüyorum. Belki Moody's'in güzel bir açıklaması Ocak ayında bunun e, gerçekleşmesini sağlayabilir. Ama bilmiyoruz orada satır aralarından neler çıkacak, sonuç ne olacak. Bunları yakından takip etmemiz lazım. Her halükarda hani yatırımcı şuna dikkat etsin. Ee, orada çok net iyi çalışan bir alçalan kanal var. Bu bir düzeltme kanalı ve biz bunun içinde kaldığımız sürece bir rally başlamayacak. Bir ivmeli hareket olmayacak. Bunun içerisinde kaldığımız sürece yatırımcı temkinli davranmaya devam edecek ama oranın kırılmasıyla beraber dediğim gibi başta bankacılık sektörü e, hareketine devam edecek. Buna holding sektörü eşlik edecek ve iki bin yirmi dördün de böyle kendine münhasır bazı sektörleri e, ön plana çıkacak ki bunlardan bir tanesi bana sorarsanız e, inşaat ve inşaatı besleyen tüm sektörler olacak. Bunun nedeni de hani orta vadeli programı gerek e, incelediğinizde, gerekse işte hükümetle e, hükümetin yetkililerinin yaptığı açıklamaları incelediğinizde özellikle seçimlerden sonra çok ciddi bir kentsel e, dönüşüm e, hareketi gerçekleşecek gibi duruyor ki bu kentsel dönüşüme ciddi anlamda düğmeye basılırsa o takdirde dediğim gibi başta demir, çelik, çimento olmak üzere e, kademeli olarak inşaatı e, destekleyen hemen hemen tüm sektörlerin iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte ben ön plana çıkma ihtimalinin kuvvetli e, olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra e, ulaşım sektörü iki bin yirmi üçte iyiydi. E, iki bin yirmi dörtte de e, ulaşım e, sektörünün e, ben yine iyi olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Gerek e, işte hani havacılık, gerekse havaalanında yer hizmetleri tarafında çalışan tüm şirketlerin e, iki bin yirmi dört yılını bilanço anlamında iyi geçirmeye devam edeceğini ve bunun yansımalarını da bol göreceğimizi e, düşünüyorum. E, enerji hisseleri e, biliyorsunuz özellikle son düzeltme döneminde çok ciddi dayak yediler e, ve bu düzeltme döneminde endekse göre e, çok daha fazla e, geri geldiler. Tabii bunu da hani şey yapmamak lazım, yadırgamamak lazım. Neden derseniz işte endeks yukarı giderken de endeksin üstünde bir getiriyle yukarı gittiler. Endeks aşağı gelirse de endeksin üstünde bir aşağı geri gelişi normal karşılamak lazım. O yüzden ben özellikle enerji tarafında da biraz dinlenmeden sonra eğer bir e, düzeltme e, tamamlanıp bir yukarı ralli hareketi gelirse ben orada da yine enerji tarafında da bir hareketlilik, gerek enerji üretim gerek, e, gerek enerji dağıtım tarafında hareketlilikler e, bekliyorum. E, biraz dinlenmeden sonra. Ama dediğim gibi e, bence şu anda hareket sizin de söylediğiniz gibi başta bankacılık, devamında biraz holdingin desteğiyle gidiyor. Bu tek başına e, bir rally için yeterli değil. Bu kanaldan çıkmamız için yeterli değil. Yabancı desteğinin gelmesi lazım bir. İki, mutlaka hareketin genele yayılması lazım. Biz böyle genele yayılmış bir hareket görmüyoruz. Bu arada e, iletişim tarafını da sektörlere eklemek isterim. Aklımdaydı. Bir an için aklımdan çıktı. İletişim tarafında da ben e, zaten e, Turkcell'i özellikle çok yakın zamanda e, hızlı bir hareket yapabileceğini söylemiştim. E, benzer bir durum e, Telekom için e, geçerli gibi duruyor. E, Türk Telekom tarihi zirvelerini zorluyor. E, Turkcell tarihi zirveyi geçti. Türk Telekom'da tarihi zirvesini geçmeye aday bir durumda duruyor. Ben hani iletişim tarafında da bir hareketlilik bekliyorum. Özellikle e, iki bin yirmi dördün başları itibariyle yatırımcının hani bu tarafına da dikkatlerini çekmek e, isterim.
Peki şimdi Yusuf Bey, e, ortodoks politikalara döndük. Bir yandan yatırımcı toplantıları yapılmaya başlanacak. E, Sayın Şimşek ve Sayın Erkan'la birlikte. Şimdi yabancı yatırımcının geleceği beklentisi de oldukça hakim. Ancak yabancı geldiğinde ne kadar e, bizde kalabilir? Yani karını realize edip çıkar mı? Ne kadar bir kalıcılık sağlayabilir? Bu Borsa İstanbul'un e, performansını nasıl etkiler?
Şimdi yabancı bu seviyelerden geldiği takdirde elbette ki yabancıların bakış açısı genellikle hemen kısa süre içerisinde kârı al ve çık değil. Yabancıların gelmesi zaten az önce bahsettiğimiz bu alçalan trendin düzeltme seviyesinin kırılmasına e, neden olacak e, bir şey. O nedenle burada bu kırılım gerçekleşir ve yukarı bir hareket başlarsa e, yabancı e, daha da yukarı hareketleri tetikleyecektir. Hemen alıp çıkmayacaktır. Ha ama e, dediğim gibi bu yıllarca bizde kalacağı anlamına da gelmiyor. Hemenden kastım. Hani bu böyle işte on beş günde, bir ayda, iki ayda olacak bir şey değil. Eğer yabancı gelirse e, ve bunu biz belirgin olarak fark edersek e, o takdirde ben e, nereden bakarsanız en az e, bir altı ay e, ülkede kalma olasılıklarını kuvvetli görüyorum borsa tarafına e, geldiklerinde. Dolayısıyla da ben özellikle bu trend kırıldıktan sonra zaten yabancı e, eliyle kırılırsa kesinlikle ve kesinlikle devamında bir rally'nin geleceğini ve bunun beş altı aydan aşağı sürmeyeceği e, düşüncesi içerisindeyim.
Peki şimdi e, altın ve dövizin yıl içindeki muhtemel seyri hakkında da değerlendirmelerinizi merak ediyorum. iki bin yirmi dört yılı için altını ve dövizi nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi ben iki bin yirmi dört yılında, e, en önemli enstrümanlardan birinin altın olduğunu düşünenlerdenim. E, bunun birkaç tane gerekçesi var. E, özellikle de yılın ikinci yarısından itibaren, e, altında ivmeli bir hareket görebiliriz ons altın tarafında. Bunun en önemli gerekçelerinden bir tanesi hani artık A B D'nin faiz indirim sinyallerinin yavaş yavaş gelmesi ama bunun zamanlamasının netleşmemesi var şu anda. Zamanının, e, netleşmesiyle beraber ben altın tarafında, ons altın tarafında yukarı yönlü hızlı bir hareket bekliyorum ki zaten tarihi zirveyi dört beş kere yokladık. iki bin yetmiş sekiz, e, dolar civarıydı burası. Bir ara bir iki bin yüz elliyi bir gecede gördük ama genel olarak geçilemeyen bölge, üzerinde kal-, kalıcı olunamayan bölge iki bin yetmiş sekiz dolar bölgesi. Ben, e, özellikle A B D'de faiz indirim, e, sinyallerinin yanı sıra bunun netleşmesi, tarihiyle ilgili daha net söylemler gelmeye başladığıyla beraber altın tarafında bir ivmeli hareket göreceğimizi düşünüyorum ve bunu da neye dayandırıyorum? A B D'de yapılmış, e, son otuz kırk yıldaki tüm bilimsel çalışmalar ons altınla A B D on yıllık tahvil faizleri arasında, e, çok kuvvetli bir ters ilişki olduğunu, e, gösteriyor. Dolayısıyla da, e, eğer tarihi, e, zirve, pardon, e, faiz indirimleri gelmeye başlarsa on yıllık A B D, e, tahvillerinin faizlerinde, e, ciddi anlamda bir, e, düşüş trendi göreceğiz. Ve o düşüş trendi sırasında da altının iki bin yetmiş sekiz, e, doların üzerinde kalıcılık yapacak şekilde önce iki bin iki yüz elli dolar seviyesine, sonra da iki bin beş yüz dolar seviyesine doğru bir atak yapma ihtimalini sonrasında, faiz indirimleri sonrasında göreceğimizi, e, düşünüyoruz. Şimdi böyle olursa, e, dolar tarafında da her ne kadar, e, işte kontrollü bir baskı olsa da yılın sonunu kırk T L'nin altında, e, olacağını, e, beklemediğimiz düşünüldüğünde gram altın, e, dolar T L beklentisi ve ons altın beklentisinden müteşekkil bir şey, e, bir, e, araç. Dolayısıyla da her ikisinde, her ikisiyle beraber hesaplanıyor. Hani bu açıdan baktığımızda ben gram altının Türk yatırımcıları için üç bin seviyesinin üstünü görme olasılığını bu yıl içerisinde kuvvetli görüyorum. Yani üç binin üstünde, e, bu üç bin iki yüz elli olur, üç bin beş yüz olur ama en azından üç bini geçme olasılığının kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. E, dolar tarafına gelince, e, biraz ima ettim aslında. Şu anda bir, e, dolar üzerinde bir kontrol olduğu çok aşikar. Her gün, e, belirli bir düzende yükselmeye devam ediyor hiç düşmeden. E, dolayısıyla burada bir kontrol olduğu, e, belli. Seçimlere kadar bunun böyle olmaya devam edeceğini düşünüyorum ve seçimlere otuz iki ile otuz üç arasında bir kurla girme olasılığımızı kuvvetli görüyorum ama seçimden sonra bir sürü senaryo var. Ee, işte hani H S B C'nin raporu vardı, yıl sonunda otuz üç olur. Ben buna katılmıyorum bu arada. Ee, yıl sonunda dolar T L ile ilgili bir otuz üç öngörüsü var ama, e, ben bu şartlarda, Türkiye'nin bu şartları altında, e, otuz üç T L olacağını düşünmüyorum. O da biraz yabancı girişine bağlamış ama bence biraz da Türkiye'de yabancının girmesi için kur seviyesi de çok uygun değil. Yani yabancı buralardan çok, e, işte net bir biçimde, e, girer mi?
Hmm.
Çünkü sonuçta buradan giderken, e, o dövizi yerine koyarken işte bu eğer otuz, otuzlardan giriyorsa hani otuzun altında yerine koyduğunda ya da buradaki kazancına göre işte, e, otuzun biraz üstünde yerine koyduğunda avantajlı bir biçimde gidebilecek. O yüzden bence, e, seçimlerden sonra yabancı girişini hızlandırmak için, e, döviz kurundaki bu baskının bir miktar kaldırılması gerektiğini düşünüyorum ve bunun yine böyle aynı, e, genel seçimlerde olduğu gibi, e, biliyorsunuz Haziran'la beraber bir sıçrama görmüştük. Benzer bir sıçramayı ben yerel seçimlerden sonra da bekliyorum. Yani bu sıçrama belki uçurmayacak ama hani orada olduğu gibi orada bir yedi sekiz T L'lik bir sıçrama görmüştük kısa süre içerisinde.
Hmm.
Benzer bir sıçramayı burada da görme ihtimalimiz var Bengisu Hanım. Bu neye yarar? Bir, yabancı girişini hızlandırır. İki, neye yarar? İhracatçıda birçok sektörde ihracat tarafında yer alan şirketler kurun rekabetçi olmadığını, kendilerine yaramadığı, özellikle tekstil gibi bazı spesifik sektörlerin artık çok ciddi bir pazar kaybına doğru gittiklerini ifade ettiklerini görüyorum. O nedenle de özellikle ihracatçı tarafını rahatlatmak, onlara rekabetçi bir kur vermek, diğer yandan da Türk finansal piyasalarına yabancı girişini hızlandırmak adına ben seçimlerden sonra kurda bir miktar serbest bırakılma ve biraz daha yukarı hareketler görme olasılığımızı kuvvetli görüyorum. kırk elli arasında bir kur seviyesi göreceğiz geniş marjda yılın sonu itibariyle. Ha bu şöyle söyleyeyim, benim şahsi fikrim yıl içerisinde kurun elli T L'yi görme ihtimali var. Ama şunu demiyorum, yıl sonunda elli T L kapatacak demiyorum ama yıl içerisindeki hareketlerde elli T L'leri görme ihtimali, ha belki yılın sonunda kırk beşlere vesaire geri dönebilir ama hani kırk elli arası bir e, yıl sonu kapanışı bekliyorum ama yıl içerisinde de e, elli T L gibi bir seviyenin, psikolojik seviyenin test edilme olasılığını da şahsen e, görüyorum.
Peki Yusuf Bey, şimdi yatırımcılar enflasyonu yenmek istiyor. Enflasyona karşı getiri arayışında olan yatırımcı nelere dikkat etmeli? Yani özellikle küçük yatırımcı nezdinde konuşalım istiyorum. iki bin yirmi dört yılında yatırımcılar portföylerini nasıl şekillendirmeli? O sepetlerini nasıl böyle e, yerleştirmeli? Öyle sorayım size.
Evet. Şimdi nasıl bir portföy oluşturmalı iki bin yirmi dört yılı için? Ee, bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın, e, mevduat faizleriyle enflasyonu yenemezsiniz. Bu sene de yenemezsiniz. Yani, e, ben mevduat tarafında bankaların verebileceği maksimum seviyeler elli civarıydı. Hani bu seviyelerdeyiz. Bu seviyeler bir süre kalıcı olabilir. Peki elli mevduat seviyesiyle, e, mevduat faizi seviyesiyle reel anlamda para kazanır mıyız? Burada açıklanan enflasyondan ziyade insanlar kendi enflasyonlarına bakacaklar. Yani kendi harcama kalıpları var. Bu harcama kalıbı çerçevesinde işte bugün aldıkları, e, ürünleri işte, e, bir yatırım yaptıklarında vade sonunda aynı parayla alabiliyorlar mı, alamıyorlar mı? Ya da aynı miktarı koruyabiliyorlar mı? Yani satın alma güçleri düştü mü, düşmedi mi? Buna bakmaları gerekiyor. Böyle baktığınız zaman da yüzde elli bir faiz, yüzde kırk sekiz, yüzde elli şu anda bankaların vereceği maksimum rakamlar. Böyle bir faizin ben yatırımcıyı enflasyona karşı koruyacağını düşünmüyorum iki bin yirmi dört yılında da. O yüzden evet, e, manevra kabiliyeti olması açısından, en azından enflasyona yakın bir getiri sunması açısından mevduatın portföylerde olması gerekiyor şimdilik. Yani rakamlar elli civarında seyrettiği sürece olması gerekiyor. Ama ne kadar bana sorarsanız bunun yüzde yirmi beş, yüzde otuzları geçmemesi gerekiyor mevduat tarafının. Peki enflasyonu yenmek için, enflasyonu yenmek için mutlaka ve mutlaka altın ve doğru seçilmiş hisse senetlerinin portföyde olması lazım. Yani büyük kısmın gene buradan oluşması lazım. Hani yüzde yetmiş altın ve hisse senedi, hani yüzde otuz beş altın, yüzde otuz beş doğru seçilmiş, iyi çalışılmış, e, seçim yapılarak portföye konulmuş hisse senetleri. E, yüzde otuz beş, yüzde otuz beş toplamda yüzde yetmiş ya da, e, işte altını hani, e, beklentilerimiz çok güçlü. yüzde kırk altın, yüzde otuz beş hisse senedi, işte yüzde yirmi beş mevduat şeklinde. Hem bir manevra kabiliyeti olması açısından hem de enflasyona en azından ya-, e, yakın getiri ürete-, üretmesi açısından, e, bize fayda sağlayabilir. O yüzden benim görüşüm yüzde kırk altın, yüzde otuz beş iyi, e, çalışılarak seçilmiş, doğru seçilmiş hisse senetleri ve yüzde yirmi beşte şimdilik mevduat. Ama mevduat tarafında gerilemeler söz konusu olursa o takdirde, e, özellikle mevduat tarafından çıkıp hisse senedi tarafını beslemek lazım. Bunu da söyleyeyim ama hani iki bin yirmi dört yılı başı için yapılabilecek en iyi şeylerden, en iyi portföylerden birinin söylediğim biçimde bir portföy olacağını düşünüyorum.
Peki Yusuf Bey, değerli vaktinizi ayırıp yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Değerli görüşlerinizi aktardığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, piyasalarda son durumun bu bölüm konuğu Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Nazilli İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Muhasebe Finansman Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yusuf Kaderli'ydi. Kendisiyle piyasalarda son durumu değerlendirdik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, Finanskolik'i takipte kalın.